İlave macera efsane zorluk seviyesinin bir altına oynuyorum. Bir üstte olsa da çok fazla fark yok. Sadece engellenemez can farkı var. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken aslında X-Large ve Large Hero'larla gitmeniz ve Mystic sınıfına girmeniz görev için. Ben sadece Small sınıfına girip bir deneyeceğim şansımı. En üst seviyede renk silahıyla tekledim. R3. Bakalım Small şampiyonla başarabiliyor muyuz? Bir alt seviyede. Burada biliyorsunuz ki durdurulamaz açtığı için ve bu 6 saniyede ilk vuruşları engellenemez oluyor. Ona dikkat etmemiz lazım. İlk vuruşlardan kaçmamız lazım bu şekilde. Kaçamıyoruz. Sıkıntı. Atılma saldırında üzerindeki şeyleri zayıflatıcılara kaldırıyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Yani üzerindeki pasif olduğu için normal vuruşları herhangi bir şekilde kaldıramıyorsunuz. Olay bundan ibaret. Bir üst seviyede de aynısını yapacaksınız. Canımızı dolduralım. Mahsus bir alt seviye gösteriyorum ki hani small olması önemli değil. Sadece dikkat etmeniz gereken şeyi görmeniz lazım. Bu şekilde arkadaşlar rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bir üst seviyede de Wind silahıyla aldım. Yani ona dikkat ettiğiniz sürece herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.